Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşınmış hayatım. Son minhanın da sırtında paralandı çoktan, çile bezinde. Sen şimdi saçımın akında, en farkında yüreğim ve anlamın çizgilerindesin. Memleketim, memleketim, memleketim. Deniz silmi yağıyor yağmur uzun sokağın taşlarına Ganitanın kayıklarına martılar gizliden gizli öpüşüyorlar Deniz kokulu kendimi düşünüyorum Orhan Bey'in İstanbul'un inat Anılarım şehrini düşünüyorum ayrılıkların ötesinde bir yerde Taş başının dar sokağından deniz değne simitçinin ve hamsiçinin sesi geliyor Tavada çizör çizir öten tereyağının kokusuna Meydanındaki limoncunun taplatsına bir roş olmuş. Deniz kokulu çentimi düşünüyorum. Orhan bütün İstanbul'un Varsın yazın yağmur çiçeksin üstüne. Ellerin cebinde ya. Yürüyorsun ya o şehrin sokaklarında. Yağmur sana ne? Yürüyüp gitmeli limana. Oradan da mendireye ta üstüne kadar. Ve çökmeli bir taşın üstüne. Ama kara el patlamış. Fırtına varmış. Dalgalar adam boyuna geliyorlarmış, ıslanıyor. Vakit de akşamlardan bir akşam sana. Kalkala onun pilavını, Mehmet Salih'in çayını, Bodos'un meyhanesini, Gülbahçe'nin dönerini ve pazar sabahlarının vazgeçilmez seyircisini çekiyor hocam. Deniz kokulu kendimi düşünüyorum. Orhan ve dedim İstanbul'un inan. Yeşilin bin tonunu koynunda barındıralım yüce karlı dağların bile selam durduğu o güzelim şehre, İstanbul'un soğuk ve çirkin akşamlarından binlerce sevdi. Meydandan kalktık bir saate varmaz Hamsi köydeyiz. Konak oğlunda baş başa sütler çiğrimiz. Nara eser bir rüzgar, olur içimiz tertemiz. Bu sene gidemiyorum. Havasına, suyuna, taşına, toprağına Bin can feda bir tek dostuma Her köşesi cennetim Ezilir yanlar için Bir başkadır benim memleketim Lay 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 la, la lay lay la.